Merhaba, Dijital Doktor kanalına hoş geldiniz. Ben Doktor Deniz Arda. Bağışıklık sisteminiz, vücudunuzun koruyucuları, minik askerleri gibi. Peki bu kahraman askerlerinizi nasıl daha da güçlendirebilirsiniz? İşte tam da bunu konuşacağız. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için hayatınıza dahil edebileceğiniz beş etkili ve pratik yöntemi sizlerle paylaşacağım. Sağlıklı bir bağışıklık sistemi için ilk adım, dengeli ve besleyici bir diyetle başlıyor. Vücudunuzu bir araba gibi düşünün. Doğru yakıtı vermezseniz yolda kalırsınız. C vitamini gerçek bir bağışıklık savaşçısıdır. Portakal, mandalina, çilek, kivi ve brokoli gibi besinler C vitamini depolarınızı doldurmanıza yardımcı olur. D vitamini de bağışıklık için çok önemli ve güneş ışığından, somon, yumurta gibi besinlerden alabilirsiniz. Çinko da vücudun savunma sistemini güçlendiren önemli bir mineraldir. Kırmızı et, kabak çekirdeği, mercimek gibi besinlerde bolca bulunur. Bağırsak sağlığımızda, bağışıklığımızda büyük rol oynar. Yoğurt, kefir gibi probiyotik açısından zengin besinleri de sofranızdan eksik etmeyin. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için ikinci önemli adım, yeterli ve kaliteli uyku. Uyku, vücudunuzun kendini onardığı, yenilediği ve enerji depoladığı bir zamandır. Yetişkinlerin genellikle yedi ila dokuz saat arası uyuması idealdir. Yatmadan önce telefon, tablet gibi elektronik cihazların ışığından uzak durun. Rahat ve karanlık bir ortamda uyumaya özen gösterin. Uyumadan önce bitki çayı içmek, kitap okumak gibi rahatlatıcı aktiviteler de uyku kalitenizi artırabilir. Kaliteli bir uyku, bağışıklık sisteminizi güçlendirerek hastalıklara karşı direncinizi artırır. Düzenli egzersiz, bağışıklığınızı harekete geçirin. Düzenli egzersiz yapmak, kan dolaşımınızı hızlandırır, vücudunuzun oksijen alımını artırır ve bağışıklık hücrelerinizin vücutta daha etkili bir şekilde dolaşmasını sağlar. Haftada en az yüz elli dakika orta yoğunluklu egzersiz yapmayı hedefleyin. Bu, tempolu yürüyüş, bisiklet, yüzme veya sevdiğiniz herhangi bir spor olabilir. Ancak dikkat edin, aşırıya kaçmak bağışıklık sisteminizi zayıflatabilir. Vücudunuzu dinleyin ve kendinizi çok zorlamayın. Egzersiz, stresinizi azaltmanın ve ruh halinizi iyileştirmenin de harika bir yoludur. Bu da bağışıklık sisteminize ekstra bir destek sağlar.
Stres yönetimi, bağışıklığınızın gizli düşmanı. Kronik stres, bağışıklık sisteminizin en büyük düşmanlarından biridir. Sürekli stres altında olmak, vücudunuzun sürekli olarak savaş ya da kaç modunda kalmasına neden olur ve bu da bağışıklık fonksiyonlarını olumsuz etkiler. Meditasyon, yoga, derin nefes egzersizleri gibi rahatlama tekniklerini deneyin. Doğada vakit geçirmek, sevdiğiniz bir hobiyle uğraşmak, sevdiklerinizle zaman geçirmek de stresinizi azaltmanıza yardımcı olabilir. Zihninizi ve bedeninizi rahatlatarak, bağışıklık sisteminizin daha güçlü ve dirençli olmasını sağlayabilirsiniz. Yeterli su tüketimi, bağışıklığınızın can damarı. Su, hayatın kaynağıdır ve bağışıklık sisteminiz de dahil olmak üzere vücudunuzdaki tüm fonksiyonlar için hayati öneme sahiptir. Yeterli su içmek, vücudunuzun toksinlerden arınmasına, hücrelerinize besinlerin taşınmasına ve bağışıklık hücrelerinizin düzgün çalışmasına yardımcı olur. Gün boyunca düzenli olarak su içmeyi alışkanlık haline getirin. Susamayı beklemeyin. Daha lezzetli hale getirmek için suya limon, salatalık veya nane ekleyebilirsiniz. İşte karşınızda, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek ve sağlığınızı korumak için hayatınıza dahil edebileceğiniz beş etkili yöntem. Bu basit ama etkili adımları izleyerek, vücudunuzun savunma sistemini güçlendirebilir ve hastalıklara karşı daha dirençli hale gelebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi ve Dijital Doktor kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlığınızla ilgili daha fazla bilgi edinmek için bir sonraki videoda görüşmek üzere.